Evet arkadaşlar, 9. sınıf konularımızdan devam ediyoruz. Hücre zarından madde geçişlerinde kalmıştık. Hücreler 3 farklı çözelti ortamında bulunur demiştik yoğunluğuna göre. Bunlar hipertonik ortam, hipotonik ortam ve izotonik ortamlardı. Hipertonik ortam neydi? Yoğunluğu hücrenin yoğunluğundan fazla olan ortamlara biz hipertonik ortam diyoruz. Hemen örneğimiz üzerinden bakalım. Dikkat edin, hücrenin dışı içine göre daha sulu ve su oranı çok, şeker oranı çok, su oranı az dikkat ederseniz. %70 şeker, %30 su var. Hücrenin içinde ise %70 su var, %30 şeker var. Yani dışarısı içeriye göre daha şekerli bir ortam. O yüzden biz bu ortama çok yoğun ortam diyoruz. Peki hipertonik ortama bırakılmış, hipertonik ortamda kalmış bir hücreye ne olur? Hücre dışarıyı dengelemek için, o çok şekerliliği seyretmek için kendindeki o fazla suyun bir kısmını dışarıya verir ve büzülür. Şurada gördüğünüz hale gelir. Biz bu olaya plazmoliz diyoruz. Hipertonik yani çok yoğun ortamdaki hücre su kaybeder ve büzülür. Bu olaya da plazmoliz diyoruz. Yazılıda karşınıza çıkabilir bu tanımlar arkadaşlar. Hipotonik ortama gelelim. Yoğunluğu hücrenin yoğunluğundan az olan ortamlara da hipotonik ortam diyoruz. Örneğimize bakalım. %80 su var dışarıda, %20 şeker var. Dışarısı içerisine göre daha sulu. Yani madde yoğunluğu, çözülmüş madde yoğunluğu az demek oluyor. Bak içeride hücrenin içinde %80 şeker varken hücrenin dışında %20 şeker var. Yani suyu çok, şekeri az hücrenin bulunduğu ortamın. Bu yüzden de bu çok su ne yapacak? Hücrenin bu defa içine girecek. Çünkü hücrenin içinde şeker yoğunluğu fazla. Susadığımızda su içmek isteriz de içimize su alırız ya, onun gibi düşünün. Hücrenin içi çok şekerli, çok yoğun olduğu zaman hipotonik ortamdan içeriye doğru su girişi olur. Bu durumda hücremiz şişer, hacmi artar. Hipotonik yani az yoğun ortamdaki hücre su alır, şişer, hacmi büyür diyoruz bu durumda. Büzülmüş bir hücre hipotonik ortama konulursa su alarak şişer, tekrar eski haline geri döner. Plazmoliz oldu diyelim, hücremiz buruştu. Bunu tekrar eski haline döndürmek mümkün mü? Evet. Hipotonik ortama koyarsak hücremiz su alacaktır, içine şişecektir ve eski haline geri dönecektir. Biz bu olaya da deplazmoliz diyoruz çocuklar. Deplazmoliz. Hipotonik ortamdaki hücre çok su alıp şişip patlayabilir. Bu olaya da hemoliz diyoruz. Yani patlama tehlikesi var demiştik ya bir önceki videomuzda hipotonik ortamdaki bir hücrenin. İşte bakın bazı durumlarda patlayabiliyor. Bu olaya da hemoliz adını veriyoruz arkadaşlar. Hangi durumda hücre patlayabiliyormuş, hemolize uğrayabiliyormuş? Hipotonik ortamda. Hangi ortamda hücre deplazmoliz oluyormuş? Yani Eski haline geri dönüp şişiyormuş. Yine hipotonik ortamda. Hangi ortamda hücre plazmoliz olur, suyunu kaybeder? Çok yoğun ortamda. Yani hipertonik ortamda bak. Bunlar karşımıza soru olarak gelir. İzotonik ortama bakalım. Hücrenin yoğunluğu ortamın yoğunluğuna eşitse ki biz bu ortama da izotonik ortam diyoruz. Dikkat et, hücrenin dışındaki su ve şeker oranıyla hücrenin içindeki su ve şeker oranı birbirine eşit. %70 su, %30 şeker her iki tarafta da var. Bunu örnek bu şekilde verdim size. Her zaman böyle olacak diye bir şey yok ama iki tarafında ortam yoğunluğu hep birbirine eşit olur izotonik ortamda. Bu durumda hücremiz rahat. Su kaybetmek ya da su almak zorunda değil. Ne zaman bu olabilir ancak arkadaşlar? Zorunlu bir durumda aktif taşıma söz konusu olduğunda ancak gerçekleşebilir. Onun dışında hücre kendiliğinden istemez böyle bir dengeyi bozmayı. Hücremizin sevdiği bir ortamdır izotonik ortam diyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim turgor basıncı, osmotik basınç, emme kuvveti diye bir takım kavramlar bizim karşımıza yine bu konuda geliyor. O turgor basıncı ne demek? Hücredeki suyun hücre zarına yaptığı basınca turgor basıncı diyoruz. O halde bir hücrenin içinde su oranı ne kadar fazla olursa turgor basıncı o kadar fazla olur diyeceğiz. Osmotik basınç ne demek? Hücrede bulunan çözünmüş maddelerin hücre zarına yaptığı basınçtır diye düşünebiliriz. Mesela şekerli su örneğini vermiştik ya demin örneklerimizde. Şekerin zara yaptığı basınç diye düşünebiliriz. O halde su oranı az, şeker oranı daha fazlaysa bu ortamlarda da osmotik basınç değeri daha yüksektir diyoruz. Emme kuvveti ne demek? Hücrenin su alma isteğidir gibi düşünebiliriz. Yani suyunu kaybetmiş bir hücre su almak ister, su emmek ister. Plazmoliz olmuş bir hücrede o halde emme kuvveti ne olacaktır? Artacaktır. Şimdi devam edelim diğer kağıdımızla arkadaşlar. Şimdi ben bunu size böyle yan yana çıkardım arkadaşlar. Hipertonik ortamda, yani çok yoğun ortamda bulunan bir hücrede ne gibi değişimler meydana gelir? Hücre plazmoliz olur bir kere. Yani düşün, hücrenin dışarısı çok şekerli. Hücre iki tarafı dengelemek için kendisindeki suyu ne yapacaktır? Dış ortama verecek ve büzülecek. Şuradaki hale gelecek yani arkadaşlar. Hacmi azalacak hücremizin. Su kaybedecek. Su kaybettiği için turgor basıncımız azalacak arkadaşlar. Osmotik basıncımız yerine ne olacak? Artacak. Çünkü su azalınca yerine kim daha ön plana çıkacak? Şekerler. Bu yüzden de osmotik basıncımız artacak. Hemen bak, turgor azalırken osmotik arttığına göre biz hemen şöyle bir yargıda bulunabiliriz. Osmotik basınçla turgor basıncı arasında ters bir orantı vardır.
Emme kuvveti. Şimdi hücre plazmoliz oldu, buruştu, suyunu kaybetti. Tabii ki su emme isteği, kuvveti ne olacaktır? Artacaktır arkadaşlar. Bu şekilde bunu söylüyoruz. Gelelim hipotonik ortam, yani az yoğun ortamda, sulu ortamda bulunan hücre ne olur? Sulu ortamda yani az yoğun ortamda, hipotonik ortamda bulunan hücremiz eğer önceden plazmoliz olmuşsa içine su alır, şişer, eski haline dönerdi. Yani deplazmolize uğrayabilir. Su alır, şişer. Su alıp şiştiği için hücremizin hacmi artar. Su oranı arttığına göre turgor basıncı yani su basıncı da ne olacaktır? Artacaktır. Sular ön plana çıktığında bu sefer şeker oranı ne olacak? Düşecek. Şekerler düştüğü zaman oran olarak osmotik basıncı yani şekerin basıncı da ne olacaktır? Azalacaktır diyeceğiz. Dikkat et, yine turgor artarken osmotik ne oldu? Azaldı. O halde yine aralarında ters bir ilişki olduğunu buradan çıkarabiliriz. Emme kuvveti ne olur? Hücre yeterince suya doymuş artık, şişmiş. Emme kuvveti ister mi? Emmek ister mi hala su? Hayır. Emme kuvveti de ne olacaktır? Azalacaktır bu durumda arkadaşlar. Bu şekilde söylüyoruz. Osmotik basınçla da dikkat et, emme kuvveti arasında bir doğru orantı var. Doğru orantı. Emme kuvveti azalırken osmotik basınç da azalıyor. Biri artarken diğeri de artacak o halde. İzotonik ortama gelelim. Hücrenin turgor basıncı, osmotik basıncı, emme kuvveti hiçbiri değişmiyor arkadaşlar. Çünkü bir giriş çıkış olmayacak. Gelelim bir örnek üzerinden bunu inceleyelim. Plazmoliz olmuş bir hücre için hangi ifade doğrudur demiş. Plazmoliz neydi arkadaşlar? Hücrenin su kaybetmesi, yani şu hale gelmesi, buruşmasıydı. Suyunu hücremiz kaybetti. Su oranı azaldı yani, böyle düşüneceğiz. Hücrenin hacmi artabilir mi arkadaşlar? Bakın azalıyor. Yanlış. Eledim. Turgor basıncı azalır demiş bize arkadaşlar. Turgor basıncı işte su azaldığına göre arkadaşlar tabii ki de turgor basıncı su basıncı demekti. Azalacak, doğru. Yuvarlak içine alıyorum. Osmotik basınç. Su azaldığına göre şekerler ön plana çıkacak. O halde osmotik basıncımız ne olacak? Artacak. Şeker basıncı eşittir osmotik basınç gibi düşünebiliriz demiştim size. Dördüncü maddemiz hücrenin emme kuvveti azalır demiş arkadaşlar. Hücrenin emme kuvveti artar çünkü suyunu kaybetti. Su emmek ister. Azalır dediği için yanlış. Hücre hipertonik ortamdadır. Evet, çok yoğun ortam, çok şekerli ortamda ki suyunu dışarıya vermiş ve plazmolize uğramış. Bu da doğru. 2, 3 ve 5 diye o zaman cevabımızı oluşturmuş oluyoruz arkadaşlar. Bakın burada. Şimdi gelelim aktif taşımaya. Pasif taşıma böylece bitti. Aktif taşıma ne demek? Küçük moleküllerin az yoğun olduğu yerden çok yoğun olduğu yere doğru enerji harcanarak, yani ATP harcanarak taşınmasına aktif taşıma diyoruz. Zaten enerji harcandığı için biz buna aktif taşıma demişiz.
Dikkat et, az olduğu yerden moleküller çok yoğun olduğu yere bu defa geçer. Hücre ATP yani enerji harcar. Burada bir takım enzimler ve taşıyıcı proteinler molekülü giriş çıkışında yardımcı olur hücreye. Neden hücreler kendiliğinden giriş çıkış yapmaz arkadaşlar? Şöyle düşünün. Biz kendimizi de düşünelim. Çok kalabalık bir ortama gitmek ister miyiz? Girmek ister miyiz? Hayır. Dolayısıyla hücreler de böyle gibi düşünün. Yani çok yoğun olan bir ortama moleküller az olduğu yerden geçiş yapmak istemez. Şimdi minibüse bindik. Ön taraf çok seyrek, arka taraf çok sıkışık. Şimdi düşün, kim gider rahat ortamdan kalabalık ortama girer? Geçmen için şoförün sana hadi hadi ilerle demesi lazım. Bu da öyle işte. Bakın %30 oksijen var içeride diyelim. Dışarıda da %70 oksijen var. Dışarısı daha yoğun. Şimdi 30'luk kısımdan 70'lik kısma oksijenin hala çıkış yapması için hücrenin enzimlerini burada görevlendirmesi lazım. Taşıyıcı proteinlerini görevlendirmesi lazım ki oksijeni dışarıya çıkarsın. Çünkü kendiliğinden geçmez molekül. Rahatını bozmaz. Az olan yerden çok olan yere geçmez. Hücrenin içiyle dışının yoğunluk farkı gitgide daha da artar. Zaten yoğunluk farkı var bayağı. Bu durumda daha da fazlalaşacak yoğunluk farkı. Çünkü az olan yerden moleküller çok olan yere doğru hala geçtiği için yoğunluk farkımız artacak. Şimdi aktif ve pasif taşımayı gelin karşılaştıralım. Aktif taşımada ATP yani enerji harcanır. Pasif taşımada hücre ATP ya da enerji harcamaz. Moleküller kendiliğinden çok olan yerden az olan yere doğru geçiş yaparlar. Niye? Rahatlamak için arkadaşlar. Minibüs örneğini düşünün. Çok olan yerden az olan yere doğru kendiliğinden geçer. Ama az olan yerden çok olan yere doğru geçmek istemez arkadaşlar diyoruz. Moleküller az olduğu yerden çok olduğu yere doğru aktif taşımada geçiyor dedik. Pasif taşımada çok olduğu yerden az olan yere geçer. Aktif taşımada enzimler görevlidir. Pasif taşımada ise enzimler görev almaz. Aktif taşıma yalnız canlı hücrelerde olurken pasif taşıma hem canlı hem ölü hücrelerde olur. Aktif taşımada hücrenin dışı ile içinin yoğunluk farkı artarken pasif taşımada hücrenin içi ile dışının yoğunluk farkı azalır. Hatta iki taraf zaten eşitleninceye kadar devam ediyordu. Yoğunluk farkı daha da kapanır gitgide pasif taşımada. Böylece bu bölümü de bitirmiş olduk. Şimdi arkadaşlar büyük moleküllerin taşınmasına geçelim. Büyük moleküller endositoz ve eksositoz dediğimiz iki yolla geçiş yapar. Endositoz demek hücrenin içine madde girişi demek. Eksositozsa hücrenin dışına madde çıkışı demek. Egzozdan aklınıza gelsin. Egzoz nasıl ki dışarıya dumanını verir? Egzositozda da hücrenin dışına madde çıkışı demektir. Endositozda hücrenin içine madde alınması demektir. Endositoz iki yolla olur. Fagositoz ve pinositoz. Endositozu tanımlayalım. Büyük moleküllerin hücre içine alınmasına endositoz diyoruz.
Hücre ATP yani enerji harcar. Canlı hücrelerde gerçekleşir enerji harcandığı için. Endositozda enzimler yine görev alır. Prokaryotlarda yani bakteri ve arkelerde endositoz gerçekleşmez. Bu da önemli bir bilgi arkadaşlar. İki çeşidi vardır dedik. Biri fagositoz, diğeri pinositoz. Fagositoz demek büyük moleküllü katı moleküllerin hücre içerisine alınmasına diyoruz. Fagositoz diye. Örnek amibin besinleri içerisine alması fagositozla olur işte. Akyuvarların yine vücudumuzda bakterileri içerisine alıp yiyerek yok etmesi de fagositozla olur. Akyuvarda amibin besinleri de katıdır. Şimdi burada bakın şekil üzerinden arkadaşlar bakıyoruz. Katı olan molekül hücrenin zarına dayanıyor şurada. Sonrasında hücre zarı dışarıya doğru yalancı ayak dediğimiz bir çıkıntı oluşturuyor her iki taraftan. İçeriye çöküyor yani. Sonra katı molekülün etrafını bu çöküntü sarıyor. Hücre zarından parça alarak bu katı molekülün etrafını sarıyor. Daha sonra da hücrenin içerisine geçmiş oluyor. Yani hücre zarından bir parça alarak bu katı molekül içeriye geçiyor. İçeriye geçtikten sonraki şu besinin haline besin kofulu diyoruz. Hücre zarı yalancı ayak oluşturur. Şuna yalancı ayak diyoruz ve içe çöker. Besinin etrafını sarar, besin kofulu oluşturur diyoruz. Besin hücre zarından parça alarak içeriye geçtiği için hücre zarının yüzeyi küçülür. Burası çok önemli. Sorularda karşımıza gelir. Besin kofulu sonra da lizozomla birleşerek sindirilir arkadaşlar. Pinositoza gelelim. Büyük moleküllü besinlerin, sıvı besinlerin daha doğrusu hücre içerisine alınmasına diyoruz. Büyük moleküllü sıvıların hücre içerisine alınmasına da pinositoz diyoruz. Hücre zarı pinositoz cebi oluşturur. Bu sefer bu çukurluğa pinositoz cebi diyoruz. Hücre zarının oluşturduğu şu çukurluğa. Sonrasında yine hücre zarından bu çöken parça kopar hücre zarından, sıvı besinin etrafını sarar. Şuna da pinositik koful diyoruz. Besin kofulu değil de pinositik koful diyoruz. Hücre zarı molekülün etrafını sarar. Hücre zarından parça alınır. Bu yüzden yine hücre zarının yüzeyi küçülür. Örnek enzimler sıvıdır, hormonlar sıvıdır. Enzimlerin ve hormonların hücre içerisine alınması pinositoz yoluyla olur. Eksositoza gelelim. Büyük moleküllerin bu defa hücre zarından dışarıya gönderilmesine diyoruz. Örnek salgılar. Mesela Golgi aygıtını işlemiştik. Salgı üretiyordu. Gözyaşı olabilir, mukus olabilir. Yine bir enzim olabilir hücre içerisinde üretilen. Bu sefer hücre içerisinde üretilmiş olan enzimlerin, mukusun, herhangi bir salgının dışarıya yollanması, hücredeki sindirim atıklarının yine hücre dışına yollanması. Bunlar da yine eksositoz yoluyla olur arkadaşlar. Büyük moleküllerin hücre zarından dışarıya yollanmasıydı. Salgıların, sindirim atıklarının dışarı yollanması eksositoz yoluyla olur. Dikkat edin, eksositozda da salgının ya da atılacak molekülün etrafı koful tarafından sarılır. Sonra hücre zarıyla bu defa kaynaşır.
Hücre zarıyla kaynaştıktan sonra da o koful hücre zarıyla birleşir. Bu defa da hücre zarının yüzeyi büyür. Molekül dışarıya çıktıktan sonra. Hücre zarına itilir molekül dışarıya. Kofulun zarı hücre zarıyla birleşir. Bu yüzden de bu açıklıktan molekül dışarıya çıktıktan sonra hücre zarının yüzeyi bu defada artar egzositozda arkadaşlar. Endositozda azalır hücre zarının yüzeyi, eksositozda hücre zarının yüzeyi artar. Fagositoz katıların içeriye alınması, pinositoz sıvıların içeriye alınması, eksositozda büyük moleküllerin hücre dışına yollanması. Böylece arkadaşlar bu bölümü de noktalamış olduk. Tekrarlarınızı yaparsanız aklınızda daha iyi kalacaktır. İyi günler.